Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün sizlerle evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Kaptan Tsubasa Zero'ya çekiliş düzenlemiştik bildiğiniz gibi, bayağı bir katılımcı oldu. Buradan hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Evet, çekilişteki isimler bunlar abi. Görüyorsunuz. Şimdi çekilişin mantığı şu olacak. İlk çıkan isimler, hani diyelim ee, Abdurrahman çıktı. Bunun ismini buradan siliyoruz ve Abdurrahman elenmiş oluyor. Onun gibi en son kim kalacaksa hesap onun <laughs> olacak. Ne yapayım o zaman? Bismillah diyelim. Umarım hesap hak eden birine gider, ihtiyacı olan birine gider. İlk elenen o Dio. Dio elendi Dio. Bir dakika. Şunu bir düzenleyelim. Neredesin Dio? Dio neredesin? Geçmiş olsun Dio. Bir dakika. İptal, bir dakika. Ha, şuraya basmamız lazım. Evet, Dio gitti maalesef. Elendi. Bakalım sıradaki isim. Oğuz Kaan Demirel. Reis maalesef sen de elendin. Neredeydi Oğuz Kaan Demirel? Ha, işte burada. Tamam. Oğuz elendi beyler. Şimdi kim çıkacak? Oğlum bayağı bir katılımcı oldu ha. Hepinize teşekkür ediyorum bu arada tekrardan. Yok artık. O Playleş elendi. Bunu da çok severim ha. Takip ediyordu beni. Playleş nerede verirsin reis? Hatta ilk katılanlardan biri olmuş. Playleş gitti. Lan iptal. Ha, şuraya basmayı unutuyorum her defasında. Bu arada isminiz burada yok diye üzülmeyin. Ee, neden mi? Çünkü e, siz bundan sonra atmışsınızdır veya da ben videoyu çekerken atmışsınızdır. Oha, Deniz gitti. Oo Deniz'im. Hoşça kal. Deniz, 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 Deniz neredesin Deniz? Oğlum Deniz nerede? Ha, Deniz. Deniz gitti. Ya şuraya basmak zorunda mıyız her defasında da? Hadi. Oğlum bayağı bir isim var hala.
Ve kim gitti? Mustafa Kral mı? Mustafa Kral gitti. Oğlum ne kadar çabuk eleniyorsunuz. Sizde mi şans yok? Ben mi çok şanssızım? Kurgu değil bu arada. Kurgu değil. Hatta saat ora saatiyle saat alt yani orada saat şu an Türkiye'de beş otuz. Ama burada yedi otuz bir. yedi otuz bir. Ve Abdurrahman elendi. Reis sen de gittin. Hatta ilk üçte yani katıldığı ilk üç. Ya üf, unuttum. Evet. Kim elenecek bu sefer? Mustafa mı yoksa Furi? O Mustafa. Şu küçücük şey kalmıştı bak. Elenmeyecektin ama Mustafa ne? Mustafa Hızar. Ha tamam. Neredesin Mustafa? Mustafa Hızar. Ha. Tamam Mustafa gittin. Her defasında da şuraya basacağız. Evet <laughs> şimdi kim gidiyor? Şanslı kim? Ve Ajanlar üç. Sana da görüşürüz reis. Sen de ilk katılanlardan biriydin aynen. Gittim maalesef. Ya her defasında da şuna basıyoruz. Oha bayağı az insan kaldı ha. Kim gidiyor? Koray mı? Oo, M C K gitti. M C K gitti. M C K gitti vallahi. Bakalım kim kazanacak ya? Bizim e, ab, e, şey Buğra burada lan. E, hala eğlenmedi. Vay. Buğra ne alaka? Reis senin çoktan elenmen <laughs> lazımdı Buğra. Çok şanssız birisin sen. Muhammed Anıl da ene- elendi. Neredesin Muhammed Anıl? <laughs> Muhammed de gitti. Ne göre? Bayağı az insan kaldı. Bakalım hesap kime gidecek ya? Bayağı heyecanlıyım. Koray <laughs> eğlenecek mi? Yok Koray değil. Buğra. Yok. Şevval Şevin de gitti. Nerede?
Maalesef üzgünüz gittiğin için ama yapacak bir şey yok. Ben seçmiyorum yani. Bakın şu çarkın en iyi tarafı ben seçmiyorum abi. Çark seçiyor yani. Elendiyseniz bu benim suçum değil. Muhammed Çavuş galiba. Evet, sen de elendin reis. Muhammed Çavuş da elendiğine göre. Oğlum bayağı az insan kaldı ha. Şey değil mi? Çok merak ediyorum acaba kim kazanacak? Buğra Buğra şanslı push. Ve Jerry mi gitti? Jerry gitti. Geçmiş olsun, <laughs> geçmiş olsun. Bayağı az adam kaldı. Hatta bayağı bayağı az adam kaldı. Haydi lan, hadi. Kim elenecek? Elenmeyin lan. Ve Fury gitti. Bu arkadaşımızı da çok severim. Fury. Bir dakika. Oğlum bir dakika. Ha. Yanlış basmıştım az önce. Oğlum bayağı az adam kaldı. Gitmeyin, durun. Bakalım talihsiz insan kim olacak ve Nimo Bey galiba elendi. Geçmiş olsun <laughs> reis. Seni görmek güzeldi. Ve Nimo Bey de gitti. Oğlum bizim Buğra hala burada. Dünyanın en şanssız adamı bizim Buğra'dır ama elenmedi. Abdest mi aldın lan? Galiba gitti şu an Buğra, yok. Koray'ım gitti, Koray'ım. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Koray geçmiş olsun reis. Aramızda görmek çok iyiydi. Buğra. Celil. Herkes var lan. Bakalım kim elenecek. Durun, elenmeyin. Celil gitti galiba. Evet. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Celil. Celil, Celil, Celil. Maalesef Celil reis gittin sen de. Hadi bakalım. Buğra'ya. Oğlum Buğra elensene artık. <laughs> Buğra, pardon, Zeliha Karakurt da elendi maalesef. Zeliha Karakurt elendi. Bastım.
Bir dakika lan, niye herkesin iki iki var? Bak işte onu anlamadım. Ve <laughs> bizim Buğra'ya bay bay diyoruz buradan. Buğra da gittiğine göre. Anlamadığım bir şey var. Niye herkesin ismi böyle? Allah Allah. Anlamadım ki. Ve Sultan Hasiyev'di galiba. Evet. Reis sen de eğlendin. Evet. İlk üç böyle abi. İlk üç. Kenan Crazy, Far Ömer Far ve Genzo Wakabayashi var. Bakalım kim kazanacak. Buraya da nazar değdi ha. Kesin benim nazarımdır. Ve o Genzo Reis de gitti. Kaldı <laughs> iki kişi. Bir dakika lan, son iki kişi kaldı. Çevirdim vallahi artık hangisine kısmetse. Kazanan Far Ömer Far kazandı galiba. Evet. Reis tebrikler. Kazandın. Evet. Far Ömer Far kazandı beyler. Bir dahaki Zero <laughs> çekilişine kadar görüşürüz. Bir dahaki Zero çekilişini de herhalde sekiz yüz dokuz yüz abone civarlarında yaparım. Evet. Videoları beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Far Ömer Far kardeşim, bana Discord'dan veya da bir yerden ulaşırsan sevinirim. Hesabı sana verebileyim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.